Yeniden merhaba. Bugün sizlerle 7 dakikada dümdüz sımsıkı bir karın yapıyoruz. Bunun için ilk hareketimizi plankle başlıyoruz. Plank'te omuzlarımız elimizle aynı hizada oluyor. Kendime dönüp bakıyorum hatta biraz yukarıda kalmışım. Düzeltiyorum pozisyonu. Burada birkaç saniye bekleyelim. Ben toplam 1 dakika bekledim. Siz dayanabildiğiniz yere kadar bekleyebilirsiniz. Daha fazla da bekleyebilirsiniz. Yani ne kadar çok yaparsanız karın sıkı, kalça sıkı, bacakların sıkı olduğundan emin oluyoruz. Bu arada abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. İkinci harekette flutter kicks yapacağız. İki bacağımızı ileriye doğru uzattık. Eller yanda, karın sıkı, yine bacaklar da sıkı. Sırayla çapraz bacakları yukarı aşağı indiriyoruz. Her hareketten sonra 15-20 saniye kadar bekleyip diğer harekete geçelim. Masa pozisyonu alıp bacakları yere uzatarak hareketi sonlandırdık. Şimdi sırt üstü yere uzandık. Dizlerimizi yine masa pozisyonuna getirdik. Bacakları yukarı kaldırıp indiriyoruz. Double leg lift yapıyoruz. Aşağıda nefes aldık, yukarıda verelim. Bel boşluğu oluşmasın, ona dikkat ediyoruz. Eller ensede olabilir. <clears throat> Yukarıda, ileride de olabilir. Nasıl rahat ediyorsanız önemli olan bel boşluğunun oluşmaması ve ayaklarımızda bel boşluğunun oluşmadığı yere kadar uzatıyoruz. Aşağıda aldık nefes, yukarıda veriyoruz. Burundan aldık, ağızdan veriyoruz. Nefesi diyaframa alıyoruz. Tekrar masa pozisyonuna getirdiğimiz bacaklarımızı yere indirdik. Bir sonraki harekette tekrar sırt üstü uzandık. Ayakları yukarı fırlatacağız. Karnımızı kullanarak, gücü karın bölgesinden alarak aşağıda nefes aldık. Ayakları yukarıya fırlatırken nefesi veriyoruz. Bacakları indirirken pat diye bırakmıyoruz. Kontrollü bir şekilde indirip ileriye uzatıyoruz. Belin açılmamasına dikkat edelim. O en önemli kriter. Sakatlanmanızı istemiyorum. Her hareketi 15-20 kez yapalım, 3 set yapalım. Videoyu en baştan en sona 3 kere de yapabilirsiniz.
Bir sonraki hareketimizde yine double leg lift hareketine bu sefer bacaklarımızı ileri uzatıyoruz. Kolları da dahil ediyoruz. Kolları geriye doğru uzattığımız kolları bacakları yukarı kaldırırken bacaklarımızı doğru birleştirdik. Aldık nefes aşağıda, yukarıda veriyoruz. Ayaklar flex olabilir, point olabilir. Nasıl rahat ederseniz. Dizler hafif kırılabilir. Çok düz olmasına gerek yok. Önemli olan belimiz açılmasın. Buna dikkat edelim. Son kez yapalım. Ve diğer harekette dirseğimizi çapraz dize değdirir gibi yapıp diğer dirseği çapraz dizimize uzatıyoruz. Bacak değiştirirken nefes alıp dizimize uzanırken veriyoruz. Aldık nefes, verdik. Bacakları ileriye doğru uzatıyoruz. Yine bu hareketi 15-20 kere yapalım. Minimum 15. Yani 30 kere fazla olabilir. 20 ideal. Bir sonraki hareketimizde dizlerimizi kırdık. Kolları bacaklarımızın yanına uzattık. <clears throat> Bir sol tarafa bir sağ tarafa uzanıyoruz. Yine ortada nefes aldık. Uzanırken veriyoruz. Ortada al nefes. Burundan ve ağzımızdan veriyoruz. Yan karnımızın sıkılaştığını, hislerin geldiğini hissediyoruz. Çok güzel bir cümle oldu. <laughs> Siz anladınız onu. Yan karnımızı hissetmemiz gerekiyor. Obliklerimizi çalıştırıyor. Ve başımızı yavaşça bıraktık. Bir sonraki harekette yan yattık. Alttaki dizimizi kırdık ve kendimize doğru çekiyoruz. Diğer bacağı yukarı doğru uzatırken üstteki kolumuzun dirseğiyle yan karnı sıkıştırarak yukarı kalkıp iniyoruz. Yine yan karın kaslarının sıkılaştığını, çalıştığını hissediyoruz. Obliklerimizi hissetmemiz gerekiyor. Pozumuzu da verdikten sonra diğer harekette ne yapıyoruz? İki bacağı yukarıya doğru uzattık. Kolları yana açtık. Kollarımızdan ve karnımızdan güç alıp dengemizi buluyoruz. Ve bacaklar bir sağa bir sola gidip geliyor. Ortada nefes aldık. Bacaklarımızı sağa ve sola uzatırken nefes veriyoruz. Al nefes, ver, al, ver.
Yan karın kaslarımızı çalıştıran harika bir egzersiz. Bunu hareketi zorlananlar dizleri kırarak da yapabilir. Son harekette matımıza oturduk. Sırtımızı hafif geriye yatırdık. Bacaklarımızı dizden kırarak karşıya doğru uzatıyoruz. Elimize dumbbell, yastık, top, oyuncak ve bunun gibi herhangi bir şey aldık. Aldığımız bu dumbbell'ı bir sağa bir sola geçirerek yan karın kaslarımızın sıkılaştığını hissediyoruz. Bu hareketi 25-30 kere yapabiliriz. Bugünkü egzersizlerimiz bu kadardı. Videoların devam edebilmesi için abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.